Merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşım Öykü ile birlikte çok güzel videoya karşınızdayım.
Arkadaşlar şurada kimin hesabı olduğunu bilmiyorum. Şuraya balık yapar mısın yazmış. Ben de balık yaptım ve ben bunu birkaç ay önce yapmıştım zaten. Şimdi bugün bunu açacağız değil mi?
Evet arkadaşlar.
Hadi açalım o zaman. Şimdi şöyle balık.
Evet, açalım.
<laughs> Hemen açıyoruz şu an.
Evet, guluk guluk.
<laughs> Gülük gülük. Şimdi hemen açıyoruz.
Acaba ne çıkacak?
İçinden bir stres çarkı çıktı.
Yeşil renkte.
Evet.
Arkadaşlar aranmış. Telefon çaldı sandım.
Şimdi burada bir paket çıktı.
Paketten paket.
Yine paket. Evet şimdi açalım bakalım içinden neler çıkacak.
Acaba ne çıkacak?
Neler çıkacak sence?
Bilmem.
Evet.
Bakalım.
İçinden kuzenimin çizdiği balık burcu için bir sevgi adında bir hayvan. Ne bu? Panda galiba. Anlamadım. <laughs> Burada bir tane yeşil karpuz silgi çıktı. Güzel mi?
Güzel.
Bir paket daha. Hazır mısın?
Alalım.
Geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor.
Bu neymiş? Arkadaşlar silgiymiş. Karpuz şeklinde silgi.
Eklem yüzüğü çıktı ve çok tatlı. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka burç istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben Eylül arkadaşımla birlikte yapacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu arada Öykü ve Köpük kanalında şimdi birazdan canlı yayın açacağım. Gelirseniz sevinirim. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ben açamam şu an. Ama abone atınca açacağım ben de.